Ee, alırız ya herhalde. Neredesin? Gazetenin önünde misin?
İzmir'in hali böyle işte bak. Her yer sel, fırtınalar dolu. Bitmiş İzmir.
Büyükköy'e hoş geldiniz.
Büyükköy'e hoş geldiniz.
Her yağmurda olduğu gibi bu yağmurda boş geçmedi bize abi. Ee, gördüğünüz gibi öğrenciler bile okula gidemiyor. Buradaki duyarlı vatandaşlar olmasa öğrencilerimiz burada mahsur kalıyorlar. Sırılsıklam okullarına gidiyor. Onlar şimdi üstleriyle başlarıyla mı uğraşacaklar, dersleriyle mi uğraşacaklar? Yani belediyemizin de bir çözüm bulamadı bir türlü. Altyapı deseniz yok. Buradaki köprü taşmak üzere. Ne olacak bilmiyoruz biz de.
Şeyler olmaması lazım yani. Çoğu yerlerde böyle bir altyapılar sağlam olduğu için yani böyle şeyler görmüyor.
Ar- arka sokaklar falan hep şey.
Bak öğrenciler mahsur kalmış yani.
Yandan şurayı çekelim.
Öyle mi?
Aha.
Oradan mı çekelim?
Buradan Melezi şeye gitsek Bayraklı'ya, oradan daha güzel.
Onur Bey'in orada. Sendin galiba.
Olabilir. Bilmiyorum.
Sarı, sarı eşofman vardı üstünde. Yağmurluk vardı.
Hadi ya.
Lan abi ya.
Buralar yok gene.
Abi şuraya bak. Şuraya bak ya. İnan ki abi evde korkuyoruz, korkuyoruz evde yatmaya. Ne biçim yağmurlar var. Baksana abi şuraya. Evlerimiz burada korkuyoruz yağmurlardan.
De- daha önce böyle ço- dere bu kadar taşmış mıydı?
Her gün taşıyor abi. Her zaman her yağmurda, her yağmurda taşıyor abi. Her yağmurda yarında taşıyor. Kış, kış her kış böyle burası.